Bir kesim var. Ben canımın istediği her şeyi canımın istediği her yerde yapma özgürlüğüne sahibim. Hayır, değilsin. Değilsin. Bunu anlatamıyoruz insanlara. Aynı şekilde kadının birine soruyorlar. Çıplaklıktan rahatsız mısınız? Hayır diyor. Peki diyor mahremiyet? Hayır diyor. Ne güzel işte, çıplaklıktan rahatsız değilim. Çarşaflılardan rahatsızım. Abi hanım abla sen kafayı yedin ha. Vallahi çok ciddiyim. Yani hani bir söz var. Gözünde toprağa bakıyor. İnsan biraz Allah'tan <laughs> korkar diyeceksin. Hadi inanmıyor diyeceksin. Ay bak, çıplaklıktan rahatsız değil, tesettürlü kadından rahatsız. Bu nasıl biliyor musun? Aynı şekilde bir otobüse alkollü olarak binen bir kadın da sakallı bir adama sakalından dolayı saldırdı. Bu da gündem oldu. Şalvarı, tamam mı, elinde kadehle birisi paylaşınca ona hiçbir şey demiyorlar. Şalvarı inançlarından dolayı giyen birisine gerici yobaz diyorlar. Sakalı entel dantel sanatçı şu bu bilmem ne. Tarık Akan da işte hep sakallıydı. Buna bir şey söylemiyorlar. Ama din oldu mu işin içinde o adama gerici yobaz diyorlar. Rahibelere hiçbir şey demiyorsunuz ama tesettürlü kadınlara laf söylüyorsunuz. Gözleri kadar hırstan kör olmuş ki çıplaklığa razısınız. Yeter ki tesettürlü çarşaflı kadın olmasın. Yani hani medeniyet kaybetmekse iffeti arı medenidir. Afrika yamyamları bu moda girmişsiniz. Abi sizin bir dengeleriniz öyle bir bozulmuş ki içinde din varsa asla Yahudilerin kipasından rahatsız olmazsınız. Yahudilerin o uzun ceketlerinden, Yahudi kadınları da tesettürlü giyiniyor. Ermeni kadınları da onlardan rahatsız olmazsınız ki saygı duyacaksınız. Olmamanız lazım. Ama İslam diniyle alakalı bir şey söz konusu olduğu zaman hepsi nefret ediyorlar ya. Olayı o kadar büyüttüler ki.